Herkese merhaba arkadaşlar. Adım Metehan Kurt. Erzurum Atatürk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük birinci sınıf öğrencisiyim. Antrenörlük bölümü sporcuların daha iyi yerlere gelebilmek için, daha verimli ve daha güzel bilgileri edinebilmek için sporcuları ileri düzeye taşıyan ve amaçlayan bölüm. Genel olarak verilen derslerimizde atletizm, basketbol ve yaşam boyu spor olarak adlandırabiliriz. Üniversitemizde her branşa ait yeterli donanıma sahip spor salonlarımız bulunmaktadır. Stajlarımızda eğitim hayatımız boyunca üçüncü sınıfta uzmanlık görüyoruz kendi okullarımızda. dördüncü sınıfta ise belirlenmiş kulüplere gidip orada staj yapıyoruz. Bölümümüzden mezun olduktan sonra çalışabileceğimiz alanlar arasında yüzme, basket antrenörlüğü gibi alanlar bulunmaktadır. Sporcu geliştirmeyi amaçlamak, sporcu yetiştirmeyi çok sevdiğim için antrenörlük bölümünü tercih ettim. Köklü bir üniversite olup deneyimli akademisyenler olduğu için Atatürk Üniversitesi'ni tercih ettim. Dağcılığa ilgim olduğu için kampüsümüzde bulunan bölümümüzde de yararlı olduğunu düşündüğüm için tırmanış duvarını tercih ediyorum. Mezuniyet sonrası kendi bölümümle ilgili olarak yüzme antrenörlüğü yapmak istiyorum. Sizler de kaliteli akademik kadro ile eğitim almak isterseniz Atatürk Üniversitesi'ne bekleriz. Şimdiden sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum.